Merhaba sevgili YouTube, ben Can. Bomada T V'den hepinize selamlar, sevgiler. Bir ücretsiz oyun duyurusuyla karşınızdayım. Bir de ilk izlenim yapacağız. Ne olduğunu keşfedeceğiz arkadaşlar. Çünkü ben daha önceden oynamadığım için bilmiyorum. Bir de bir içinde bir paket falan var. Hemen size anlatmaya başlıyorum. Genshin Impact. Genshin Impact'i duymuşsunuzdur. Genshin oyunu e, keyifli bir oyun, güzel bir oyun. Daha önceden açık dünyada birçok oyun oynadık ama Genshin'de onlar arasında e, güzel bir yer, iyi bir yeri olan bir oyun arkadaşlar. Şimdi Epic Games'e geldi. Daha öncesinde ücretsizdi zaten. Evet ama Epic Games'te ve Steam'de yoktu bildiğim kadarıyla. Şimdi Epic Games'e gelmiş zannediyorum dün itibariyle. E, bugün günlerden on Haziran. on yedi Haziran saat on sekiz sıfır sıfıra kadar ücretsiz diyor. Genshin oyunu süresiz olarak zannet, anladığım kadarıyla ücretsiz arkadaşlar. Süresiz olarak ücretsiz de kalacak. E, ama burada bir bonus kod veriyor bize. Genshin Epic diye bir oyun içi eklenti paketi, içerik paketi büyük ihtimalle. Bu on yedi Haziran saat on sekiz sıfır sıfıra kadar ücretsiz olacak gibi gözüküyor. Ben şimdi arkadaşlar buradan tıkladım. Genshin Impact'i indirdim. Ee, şöyle bir şey çıktı, ekran çıktı. Burada tekrardan on yedi gigabayt bir download yaptı, onu söyleyeyim. Şimdi bitti. Launch diyeceğim ve sizlerle birlikte gireceğim. Daha önce dediğim gibi oynamadığım bir oyun. bir nokta altı güncellemesi gelmiş. Bakın şurada ana sayfada da Genshin Impact'i sürüm bir nokta altı güncellemesi ile büyük ve sihirli Teyvat dünyasına adım at ve Genshin Epic bonus kodunu oyun içinde kullan diyor. Ücretsiz şu anda. Bunu hemen kapabiliyorsunuz on yedi Haziran'a kadar. Şimdi bunu indirdik, yükledik. Daha sonrasında buradan on yedi gigabayt yükleme yaptık. Launch dedik. Bakalım Genshin Impact nasıl bir oyun? Dediğim gibi arkadaşlar hiç oynamadım. Ee, buna benzer oyunlar son dönemde Immortals Fenyx Rising oynadık. Ee, işte şey var, Zelda var zaten. Zelda'yı biliyorsunuz hep çoğunuz. O tarzda açık dünya rol yapma oyunu, macera, aksiyon oyunu. Ee, keyifli olabilir. Bir ilk izlenim yapalım. Ben de merak ediyorum. Bir de şu kodu nerede kullanabiliyormuşuz? Ona da bir bakalım. Neydi? Genshin Epic miydi o kodu? Bir açılsın. Ee, kodumuzu kullanalım. Bakalım bize oyun içinde ne veriyor. Bildiğim kadarıyla arkadaşlar oyun içinde bize para harcatmaya yönelik, e, mikro ödemeler olan bir oyun Genshin Impact. Evet, ücretsiz veriliyor. Ücretsiz sahip olabiliyorsunuz ama oyun içinde işte iyi itemlar, iyi karakterler elde edebilmek için birazcık para harcamanız gerekiyor diye duymuştum. Böyle bir bilgim var. He, bu ne? MiHoYo'ya mı üye olacağız? Ben hemen üye oluyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar kaldığımız yerden. Evet, bir MiHoYo şeyi kurdum. Ee, hesabı açtım kendime ve şu anda oyunumuz açılmış durumda. Avrupa serverlarında Start Game diyorum. Update'leri check edip başlıyor muhtemelen. Çok hızlı sürdü. Zaten iki dakikada açtım hesabımı. Onunla ilgili bir sorun yok. E, mailime bir mo-, mo-, şey, onay kodu gönderdi. O onay kodunu oraya girdik ve devamında da başlıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar oyun içinde bize, e, bazı mikro ödemeler yönlendirecek, mikro ödemelere yönlendirecek bir oyun Genshin Impact. Ama ücretsiz olarak başlayabiliyoruz. Belki de hiçbir şey almadan e, bir noktaya kadar gelebiliriz, bilmiyorum, bakacağız. E, bir tane şu anda Epic Games'in verdiği oyun içi içerik kodu var. Onu da kullanmayı deneyeceğim. Şu download bittikten sonra ya umarım başarabiliriz. Neydi kodumuz? Bakayım. Redeem bonus code. Genshin Epic in-game. Büyük harflerle Genshin Epic yazacakmışız. Nereye yazacağımızı bilmiyorum. Bakalım. Genshin Epic yazdığımız zaman bize e, yeni bir karakter, yeni bir yaz temalı bir event falan bir şeyler açılıyormuş. Yeni bir yaratık, yeni bir silah. Bakın bu normalde işte ücretli olacak paketi. Bize şu anda ücretsiz olarak aslında bu kodla veriyor. O yüzden on yedi Haziran'a kadar bunu değerlendirirsek aslında bu mikro ödemelerden birini biz ücretsiz şekilde yapmış oluyoruz. Oyunun Türkçe dil desteği var mı? Maalesef yok. Metin kısmını Türkçe yazmıyor. Açıldı galiba. Click to begin. Başlıyoruz. Genshin Epic yazacağız. Nereye yazacağız? Ne yapacağız? Bakalım. Bilemiyorum. Bilemiyorum. Ben de sizle birlikte şu anda tecrübe ediyorum. Ah.
So, what you're trying to say is that you fell here from another world?
Başka bir dünyadan, başka bir evrenden buraya gelmişiz. Zannediyorum kardeşimizle birlikte gelmiştik.
But when you wanted to leave and go on to the next world, your path was blocked by some unknown god?
Ben bunun hikayesini okumuştum. Ve bir sonraki gezegene, bir sonraki dünyaya gitmek istiyormuşuz. Ama bilinmeyen bir tanrı tarafından yolumuz kesilmiş.
Outlanders, your journey ends here.
Yolculuğunuz burada sona eriyor.
Who are you? The sustainer of heavenly principles.
Sen de kimsin?
The arrogation of mankind ends now.
Ses de yüksek. Select the twin. Aa, karakter seçiyoruz. Kız mı erkek mi? Bu tarz oyunlarda kız seçerim ben ya. Kız olsun. Enter your name. Ee, ne desek? Erkeği seçsem Bomada derdim. Erkek demeyeceğim. Evidia. Evidia'yı severim. Ben bu ismi kullanıyorum aslında. Evidia isminde bir karakter yaratıyorum şu anda. Evet. Evidia karakterimizle müzikler iyi başladı.
Wait! Don't go!
Bekle, gitme. Ya biz evet kardeşimizle birlikte, abimizle birlikte e, seyahat ederken yolumuz bir tanrı tarafından kesiliyor ve abimizi, kardeşimizi alıp götürüyor.
And just like that, the god took away my brother. Some kind of seal was cast upon me, and I lost my power.
Güçlerimi kaybetmişim
So whilst we used to cross world after world, we are now trapped here.
ve burada kapana kısılmışız. Hmm. Bir boss'la karşılaştık. Boss yolumuzu kesti. Dedi ki yolculuğunuz buraya kadar. Sizin maceranız burada sona eriyor. Geçmiş olsun dedi. Bir boss fight yaparken abimizi kaybettik.
How many years ago was it? I don't know. But I intend to find out.
Kaç yıl önceydi bu hatırlamıyorum.
After I awoke, I was all alone.
Ama bulacağım.
Right up until I met you two months ago.
Uyandığımda yapayalnızdım.
Yeah, Paimon really owes you for that.
Seninle iki ay önce karşılaşana dek.
Otherwise, Paimon likely would have drowned. So Paimon will do her best to be a great guide.
Hı, bu beni yönlendirecek belli. Tamam, beni e, uyandığımda yapayalnız olduğumu görmüşüm ama iki ay önce bununla tanışmışız.
We should head off. Let's get going!
O da bana yardımcı olacak. Muhtemelen oyunu bir tutorial kısmında bana çok eğlenceli gözüküyor grafikler şu anda. Kameramız bu şekilde. Genshin Impact. Seversek oynarız ya valla. Şimdi arkadaşlar bir menüme girmek istiyorum. Bir settings kısmına bir bakmak istiyorum. Aşırı yüksek sesimiz var şu anda, farkındayım. Şunu şöyle yarıya indirelim. Tamam mı? Şimdi language kısmında game language zaten English. Ona başka olan Türkçe T ile başlıyor. Bir an Türkçe mi dedim ya? Değil. Ee, maalesef Çin, Japon ve Korece diye dillerimiz var. Ama Türkçe dil desteği yok. Bilmiyorum Türkçe ama var mı? Araştırmamıştım arkadaşlar. Şimdi sağ klikle böyle evade'imiz var. Space atlıyor. Şu oyun içi içeriğimiz var dediniz. Oyun içi içeriğimiz var dediniz. Onu nereye kuracağız? Ona bakalım bir. Settings, Key bindings, Graphics, Message, Language, Account, Other. Other da olabilir mi? Minimap Settings, Verify Integrity, hayır. Account kısmında olabilir mi? Redeem Code. Arkadaşlar, Escape'e basıyorsunuz. Soldan Settings'e geliyorsunuz. Account kısmında, hesabım kısmında Redeem Code var. Buna Redeem Now diyoruz. Buraya Genshin Epic yazıyoruz. Exchange dediğimiz zaman you do not meet adventure rank requirements. This redemption code is only valid if you're... Macera seviyemizin on ve üstü olması lazımmış bunu kullanabilmek için. E kardeşim, o zaman bunu yazsanız o tarafa ya. Peki, yani oyunu demek ki biraz oynadıktan sonra macera seviyemiz şurada Adventure Rank görüyorsunuz. Şu anda ben level birim. Level'ımız on olduktan sonra, oo güzel. Level'ımız on olduktan sonra ee, bu redeem kodu aktifleştirebiliyoruz. yedi gün içinde level on olmamız lazım. Yani bu o manaya geliyor. Tamam, bunu, bunu çözdük. Atlamayı çözdük. Sağ klik böyle ve şey yapıyor. Dodge yapıyor. Teleport point'miş burası. Teleport point'i aktifleştirdim. Güzel. Teleport point'leri muhtemelen Open World Map. Select Unlock Teleport Point. World Map'i nasıl açıyorum? M ile mi?
M'ye basarak haritamızı açıyoruz. Teleport pointler arasında, bunlar arasında arkadaşlar seyahat edebileceğiz. Bu noktalar arasında. Anlaşıldı. M'ye bastık, gördük. Tamam. Shift'te, ha, sağ klikte Shift'te aynı şeyi yapıyor. Güzel. Stamina harcıyor tabi. Olsun. Tamam, açtık map'i demin. Al bir daha açayım. Bir daha açtım map'i, tamam.
Climbing depletes stamina, and depleted stamina takes time to recover.
Hmm, güzel. Ee, staminamızı düşürüyor böyle tırmanmak.
Okay, let's take the route we planned.
Geliyorum, peşinden geliyorum ben senin.
We're off to a statue of the Seven!
Ortamlar güzel. Grafikler gayet keyifli. Renkler harika gözüküyor.
Which of the seven are you looking for exactly?
Ben koşuyorum. Ağaçta elmalar var. Toplayabiliyor muyuz? Ne bu? Armut mu, elma mı? Sunsetia. F'ye basarak bunları topluyormuşuz. Topla topla topla. Sunsettia'lar bir çeşit meyvaymış. Meyve. Düşürüyoruz ve topluyoruz. Güzel. Important message. B'ye basarak inventory'mize gireriz. Bag yani çantadan herhalde giriyoruz. Silahımızı burada görüyoruz. Diğer itemlarımız buralara gelecek. İşte topladığımız can dolduran ee, şeylerimiz, meyvemiz, materyallerimiz falan her şey burada olacak. Anlaşıldı. Wood da mı topladım? Buna vurdukça wood da mı topluyorum? Bakayım. Yok, kesemiyorum bunu. Ağaca tırmanabiliyormuşum. Enteresan. Ana ücretsiz olarak güzel arkadaşlar. Butterfly. Kelebek nereye gitti? Kelebek nerede? Kelebek gitti bir yere. Aa, yakalayacaktım onu ya, az kalsın. Bakayım level on ne kadar hızlı sürede olabileceğiz ya, onu görmek istiyorum.
Oh, wow!
Bitkiler var. Bitkileri mint toplayabiliyoruz. Mint şey değil miydi ya? Mentollü ne? Nane nane. Nane mi mint? Naneli. Evet, ortamımız bu. İçinde bulunduğumuz, hapsolduğumuz dünya bu. Karşınızda Genshin Impact. Epic Games'te ücretsiz artık e, zannediyorum sınırsız süreyle.
That's a statue of the Seven!
Ama bir oyun içi içerik var. Bir redeem kodu var kullanabileceğimiz. Onun süresi yedi gün arkadaşlar. Burası e, Statue of Seven.
There are a few of these statues scattered across the land to show the Seven's protection over the world.
yedi heykeliymiş.
Among the seven gods, this god controls the wind.
Ha, yedi tanrının e, heykeli herhalde. Bu tanrı rüzgarı kontrol ediyormuş.
Paimon's not sure whether the god you're looking for is the animal god, but Paimon will take you to the animal god's place first in there.
Tamam. Evet, ilk görevimiz başlıyor. The Outlander Who Caught in the World yazdı galiba.
As we all know, poetry and language flow like the wind.
Tam okuyamasam da.
There'll definitely be someone there who knows about your brother.
Geliyorum peşinden. Sen git bakayım.
At least that's what Paimon thinks.
Hala level birim.
Whether the gods actually answer you is a different story. You never know unless you try. So let's hop to it.
Müzikler güzel. Vallahi güzel. Arkada duyuyorsunuz. Dın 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 keyifli. Berry. Topla meyveleri topla. Bunlar lazım olacak. Sen nesin? Seni de yakalayayım. Ha. Ha. Şey, tilki gibi bir şey kestim. Onun etini aldık.
Valla güzel başladı ya. Ne yapsak arkadaşlar? Seri mi yapsak ya? Bize çok para harcatır mı dersiniz? Yukarıda chest var. Tırmanıp alacağım o chest'i. Sandık var yukarıda. Bir dakika bekle beni. Açık dünya olduğu için böyle etrafı gezebileceğiz. Bir sürü şey bulabileceğiz. Ki şöyle etrafı şöyle size göstereyim mi? Çok güzel gözüküyor. Bir tane burada sandık buldum. Sandıktan bir sürü şey çıktı. Onları topladık. Topladık, topladık, topladık. Tamam. Weapon Experience materyal, silah geliştirme materyalleri falan buldum galiba. Şimdi şu statüye mi gidiyoruz? Yüzebiliyor muyum? Bakayım. Yüzebiliyorum. Left Control F. Neymiş bu? Quest. Sometimes there are other things happening in places. Ne oluyor ya?
That's a statue of the Seven!
Heh.
There are a few
Abi tamam. Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika biz zaten... Ne oldu, ben Control F yapınca niye başa döndük? Yüzüp gidiyorduk ona doğru. Anlamadım. Vallahi arkadaşlar bir şey oldu, anlamadım. Control F yazdı, bastım. Ha, return to quest point'miş ya. Niye yapayım kardeşim onu? Tamam tamam, okey. Quest noktasına geri dönmeymiş o. Quest'in başlangıç noktasına geri dönmeymiş. Şimdi ama basmamı istiyor şu an. Basmak basmayacağım. Al bastım. Oradan mı yapmam lazım bu quest? Anlamadım ki. Konuş konuş sen şimdi. Geçiyorum, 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 geçtim. Tamam.
As we all know, poetry and language flow like the wind.
Seni mi takip edeceğim?
There'll definitely be someone there who knows about your brother.
Ah, takip ediyorum seni.
At least that's what Paimon thinks. Whether the gods actually answer you is a different story. You never know unless you try. So let's hop to it.
Bunu takip etmem lazımmış galiba, o yüzden herhalde. Tamam, sıkıntı yok. Geliyorum, peşindeyim. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Bu staminamı arttırırsam herhalde daha da uzun süre koşabileceğim, iyi olacak. Ya bir şey söyleyeceğim. Güzel başladı. Ben Genshin oynamadım arkadaşlar. Çok fazla önerdiniz bana bunu.
You can swim right over.
Biliyorum. Yüzebilirsin diyor. Çok önerdiniz. Özellikle Immortals Fenyx Rising oynarken Zelda'yı ve Genshin'i çok öneren arkadaşımız oldu. Ee, sağ olun. Teşekkürler. Yüzebiliyorum hızlıca. Gerçekten çok iyiyse Days Gone bitecek sonuçta. Days Gone'dan sonra bunu mu oynasak acaba? Şöyle bir dokunduk heykele. Yedi tanrı heykelinden birincisi herhalde bu. Ha, özellik geldi galiba şu an bana. Bir özellik kazanmış olmam lazım şu anda. Bakayım. Ha, haritamız açıldı. Tamam, heykeli demek ki dokununca haritamızı açmış oluyoruz. Haritamız açıldı. Şu anda Starfell Lake'teyiz. Starfell Göl civarlarındayız şu anda. Tamam. Adventure Rank iki olduk.
Ooh, did you just feel the elements of the world?
on olunca kullanacağız dediğim kodu.
Seems
All you had to do was just touch the statue and you got as much as they may wanted.
Dokunduğun anda gücünü alıyorsun diyor.
People in this world can never get a hold of powers. Uh, if we keep heading west from here, we'll eventually reach Mondstadt, the city of freedom.
Buradan batıya doğru gidersek Mondstadt'a ulaşırız.
Mondstadt is the city of wind because they worship the god of Anemo.
Özgürlükler, özgürlük şehri Mondstadt. Rüzgar şehridir aynı zamanda. Çünkü Anemo tanrısı tarafından kontrol ediliyormuş.
So perhaps because you got power from the god of Anemo, you can find some clues there.
Şimdi sen diyor, sen diyor şu anda e, Anemo tanrısının gücüne sahip olduğuna göre diyor orada bazı ipuçları elde edebilirsin diyor.
There are also lots of bards there, so perhaps one of them has heard. Let's move then. The elements in this...
Abimizi arıyoruz. Abimiz için de orada e, ipuçları bulabilirmişiz. Ah. Oo, oo. Sağ altta görüyorsunuz. E'ye bastığımız zaman artık özellik kullanabiliyoruz. Şimdi bakın kullanacağım. Dolsun. E'ye basılı tutuyorum. Ha, biraz daha yakından mı yapmam lazım? Bu şekilde kılıçla da öldürebilirim. Ama E'mi dolduruyorum. E'm doluyor, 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 doluyor. Doldu. Böyle vaporize yaparlarken Q açıldı. Q ne yapıyor? Q da ulti gibi bir şey galiba.
These are the Anemo powers you got from the statue of the Seven.
Tekte aldı hepsini. Ve Adventure Rank'im üçe doğru da yükseliyor bu arada. Az kaldı.
So jealous. Why doesn't Paimon get cool fighting powers?
İyi iyi. Güzel güzel. Ben sevdim bu işi. Ne diyor? Escape'e bastığın zaman Paimon'u çağırabilirsin diyor. View the controls. Tamam, şuraya gidip çağırayım o zaman. Şuraya yüzeyim. Şuraya çıkınca çağırayım Paimon'u buraya. Escape'e basıp Paimon'u çağırabiliyoruz. Paimon geldi hemen yanıma. Ha, Escape bastığım anda geri geliyor. Left alt ne yapıyor? Left alt mouse'umuzun cursor'ını gösteriyormuş. Tamam. Sweet flower. Tatlı çiçek. İleride bir mount'umuz falan olacak mı acaba? Böyle koşarak mı gideceğiz her yere biz? Kaç metre? dört yüz elli metre. Ne oluyor? Ne oluyor yukarıda? Bu ne abi?
Wow, what is that?
Wow, bu da ne?
There's something huge in the sky!
Gökyüzünde devasa bir şey vardı.
It's headed towards the heart of the forest! We must proceed with caution.
Ormanın kalbine doğru gidiyor. Dikkatli olmamız lazım. Bu özelliğim iyiymiş benim ya. Combat knowledge'ımda artış oldu. Şunu öldüreyim. Arkadaşlar çok zevkli bu arada. Immortals Fenyx Rising'i de biliyorsunuz çok zevkle oynamıştım. Şu atlayarak falan vurabiliyor muyum? Müzikleri iyi, ortamlar iyi, yaratıkları iyi olacak, bossları iyi olacak gibi görünüyor. Valla Genshin Impact benim şu anda kalbimi kazanıyor gibi ya. Evidia karakterimizle e, ormanın kalbine doğru yürümemiz gerekiyormuş. Ormanın kalbine doğru yürüyorum. Orada bir şey gösteriyor. Chest mi var orada? Ne gösteriyor? elli metrede bir şey gösteriyor. Gideyim ona bakayım önce. Yorumlarınızı alalım arkadaşlar. Epic Games'e geldi. Ücretsiz şekilde geldi. Level on olduğumuzda kullanabileceğimiz bir kodla geldi. Unutmayın. Ee, al şunu. Level on olduğumuzda kullanabileceğimiz kodumuz da var artık. Ben şu anda level üç olmak üzereyim zannediyorum. Genshin Impact. Oyun içinde biraz mikro ödemeleri olan bir oyun. Evet, bunu duymuştum. Ama bu redeem kod sayesinde aslında bir noktada avantajlı başlıyoruz. Escape'e basıp Settings kısmından, hesabım bölümünden, Account kısmından kullanabiliyorsunuz. Göstermiştim, bir kez daha gösteririm.
Topla topla topla. Bu oyunu sevecek abonelerimiz var ya. O kadar iyi biliyorum ki kimlerin seveceğini. O kadar iyi biliyorum ki. Immortals Fenyx Rising'e bayılan arkadaşlarımız vardı. Onlar bu oyuna bayılacaklar. Ona eminim. Hem de ücretsiz olarak gelmesi de gönüllerini çeler diye düşünüyorum. Şurada bir mantar var. Mantar alaydık ya. Mantar alaydık. Ormanın kalbine doğru yürü demişti. Ormanın kalbine doğru Paimon'la birlikte, Paimon'la birlikte yürüyoruz.
Huh?
De Oh, şuna bak.
Look at that!
Gerçekten dev ama yani. Ah, biri var karşısında.
Don't be afraid. It's all right now.
Sakın korkma.
I'm back.
Her şey yolunda. Ben geri geldim.
Is he talking to a dragon?
O konuşuyor mu? Bir dragonla mı konuşuyor? Bir gördü. Oo, saldırdı. Kim var orada? Kaç kanatlı abi? Altı kanatlı. Saldırmasın, daha level biriz. Level üçüz, öyle bir şeyiz ya. Gitti. Ama şu elemanla bir konuşalım. Bak orada Dragon'la konuşan biri vardı yani. Oh.
That was close. Paimon almost got blown away.
Az kalsın.
Luckily, Paimon managed to grab hold of your hair. Thanks.
Good thing it was. Bizi fark etmemesine sevindim Dragon'un dedik.
Just what was that? Hmm. It definitely has something to do with that weirdo who was talking.
O da neydi? İnanamıyorum. Burada bir dragon vardı bu dünyada.
Yeah. Oh, what's that?
Onun varlığını, orada bir şey var.
There's some kind of shiny...
Ona bir, tamam şuna bir gidip bakalım. Orada kırmızı bir şey var.
Let's go take a...
Gel şuna yakından bakalım dedi.
Be careful! Paimon doesn't have a good feeling about this.
Dikkatli ol, bunun hakkında iyi şeyler düşünmüyorum diyor Paimon. Buyurun. Bakalım neymiş bu?
Paimon's never seen a stone like this before, so Paimon can't tell what it is.
Ejder gözyaşı mı bu? Ne bu? Ejder yağ gözyaşı mı?
All Paimon knows is that it's dangerous.
Tehlikeli olduğunu biliyorum dedi.
Best we put it away for now.
Şimdilik bunu
Okay, we've got it. Now let's get out of here.
ha, aldı ama şu anda kullanmıyoruz. Şu anda tehlikeli olduğunu söyledi. Ve Adventure Rank'imiz level üç oldu. Dediğim gibi arkadaşlar level on olduğumuz zaman Escape'e basıyoruz. Settings kısmından, Account kısmından redeem kodumuzu buraya tekrar göstereyim size. Genshin Epic yazıp Exchange diyeceğiz ve olmuş olacak. Ama level on istiyor. Şu anda yapamıyoruz. Ben size göstermek için tekrardan seçtim. Şimdi dörde getirelim. Sesin hala yüksek olduğunu düşünüyorum şu an. Devam. Ne yapıyoruz? Buraya mı gidiyoruz? Keep heading towards the Mondstadt'a doğru devam et yoluna diyor. Devam ederken de mantarları falan toplayıp devam edelim. Mushroom buldum. Bunlar herhalde hep canımızı falan dolduran eşyalar diye düşünüyorum.
Huh?
Hey sen! Tam bekle orada, durun orada. Biri geliyor.
Abi çok eğlenceli ya. Karakterler, kostümler falan muhteşem görünüyor gerçekten.
May the Anemo God protect you, stranger.
Boşuna övmüyormuşsunuz bu oyunu. Anemo tanrısının e, koruyuculuğu üstünüzde olsun.
I am Amber, outrider for the Knights of Favonius.
Ben Amber.
You don't look like citizens of Mondstadt.
Favonius, Knights of the Favonius diye bir şey üyeymiş.
Explain yourselves.
Koruyucuymuş. Savaşlardan biri herhalde. E, kendinizi tanıtın dedi. Biz sorun aramıyoruz dedi Paimon.
That's what all the troublemakers say.
Bütün sorun çıkaranlar aynı şeyi söyler zaten diyor. Merhaba, ben Evidia.
Doesn't sound like a local name to me.
Bana tanıdık bir isim gibi gelmiyor.
And this mascot, what's the deal with it?
Ve bu maskotun onun olayı ne? Biz arkadaşız.
We've only been traveling partners for two. We've become the very best.
İki aydır birlikte seyahat ediyoruz. Birlikte arkadaşız biz.
So to sum it up, you're... Well, look, there's been a large dragon sighted around Mondstadt recently.
Dragon'dan bahsediyor.
Best, it's not far from here.
Büyük bir dragon olduğundan. Buradan çok uzak değil.
I'll escort... Oh, aren't you out?
Sizi götüreyim dedi.
I am, but not to worry.
Monstra'da mı?
I can keep you both besides.
Endişelenecek bir şey yok. İkinizi de ben korurum ve götürürüm dedi.
I'm still not sure if I can trust you two just yet. Oh, uh, I'm sorry.
Neden bu kadar şüphelisin? E, affedersiniz.
Probably not something I should say as a knight. I give you my apologies.
Bir şövalye olarak bunu söylememem lazımdı.
Uh, strange yet...
Sizden özür dilerim diyor.
That sounded so- Do you have something against the...
Hadi tamam, bırakın e, kavgayı. Kavga etmeyin. Kavga yok. Ne geldi? Amber'la tanıştık arkadaşlar. Yeni bir karakter Amber. Onunla tanıştık. Obtained Amber diyor. Tamam. As an archer, Amber is ideal for taking down targets from distance. Ha, okçuymuş. Press iki. Aa, karakter değiştirebiliyormuşuz. Bakın sağ tarafta bir Evidia benim karakterim. iki Amber'a geçiyoruz. Ve böyle archer okçu olduğu için R'ye basarak aim moduna geçip.
So, suspicious travelers, what are you doing in Mondstadt?
Aa, bilmiyordum ben böyle karakter değiştirebildiğimizi.
She got separated from her brother during a really, really long journey.
Bu arada kılıç çıktı. C'ye basarak karakter ekranımıza geçiyoruz. Karakter ekranımızda yukarıdan karakterimizi seçiyoruz. Mesela buna şu anda bir kılıç geldi. Ben gördüm. Ee, kılıç geldi. Okçu. Vay. Switch weapon dediğimiz zaman şu yeni silahımız onu. Arkadaşlar çok güzel değil mi ya? Base attack e, yirmi üçtü, otuz üç şimdiki. Switch dedim, buna geçtik. Tamam. E, profil kısmı, diğer karakterimiz bu. Vallahi iyiymiş ya. İyiymiş. Şimdi left click'e basılı tuttuğumuz zaman böyle özel bir ok atıyoruz.
Paimon is her travel buddy, helping her to find her brother.
Ok sayımız ne? Sağ altta E'ye basacağız.
Oh, looking for your family?
E'de de bir özelliğimiz var. Böyle bir şey yaratıyor E.
Uh...
Bu ne? Ne yapıyor bu?
Okay, let me finish my other stuff first, and then I can help you put up posters around the city.
Dikkat mi dağıtıyor? Dikkat dağıtıyor herhalde. Ha, sonra da patlıyor.
What exactly is it you need to finish doing first?
It's simple.
Hedef noktama doğru gidiyorum.
You'll understand in a bit.
Abi çok tatlı karakterler. Baksanıza ya. Kostümleri, kostümleri. Şurada bir şeyler var ama bunları acaba kazabiliyor muyuz? Kömür mü bunlar ne? Okla mokla alabilir miyiz? Yok, alamıyoruz şu anda ya. Ee, diğer karakterimiz alır mı?
Güzel. Demir. Iron Chunk. Demirmiş. Kılıçla böyle alabiliyoruz. Lazım olur ya, alalım. Peki bir, can, bir karakterimiz öldüğünde mesela diğeriyle devam edebiliyor muyuz? Ya da canı azaldığında hemen diğerine geçip onun canı falan doluyor mu? Bunları çözmek lazım. İyiymiş. Geç diğer karakterine. Çok hızlı geçiyor. Güzel. Bastığın anda geçiyor. Bu arada nereye çıkmam lazım? Yukarı. Buraya çıkmam lazım. Peki çıkıyorum. Hop düştüm ya. Teleport waypoint. Güzel. Bir teleport noktası daha açtım. Bu arada level rank üçüm hala. Bunu da aktifleştirdik. Şimdi map'imize bir bakalım. Map'imizde teleport noktalarından bir tanesi, bunu açmış oldum. Güzel. Monster'a da çok yakınız. Gördünüz haritada. Ee, oraya gidiyoruz ama şunu öldürelim önce. Şöyle okla öldürelim. Bakayım.
Get him!
Oo güzel.
These monsters have been getting too close to the city recently.
İyi iyi. Bir daha basınca patlıyor mu bu?
My task this time is to clear out their camp.
Hmm. Kamplarını temizlememiz lazım diyor. Kampları nerede? Burası. Arkadaşlar burada sonlandırıyorum. Şimdi bir ilk izlenim yaptık. Genshin Impact. Tekrarlıyorum. Epic Games'te artık ücretsiz. Daha önceden ücretsizdi ama Epic Games'te yoktu. Dün itibariyle Epic Games'e geldi ve artık orada tamamen zannediyorum süresiz olarak ücretsiz arkadaşlar. Ama on Haziran on yedi Haziran arasında bir tane redeem kod veriyor. O redeem kodu on on yedi Haziran arasında alıp, daha doğrusu oyunu indirip oyunda level on olup level on olduktan sonra settings kısmından, account kısmından redeem code kısmına buraya girerek, tekrar ediyorum üçüncü kez bu bölümde Genshin Epic yazarak, üçüncü kez Exchange diye anlatıyorum ben size. Above on, level on ve üstü olduğunuz zaman bunu kullanıp oyun içi içerikleri ücretsiz olarak satın alabilmiş oluyorsunuz. Ücretsiz olarak edinmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Ben güzel bir seri olabileceğini düşünüyorum Genshin Impact'in. Ne dersiniz? Bu aralar biliyorsunuz e, Days Gone oynuyoruz. Days Gone bittikten sonra Genshin Impact veya eş zamanlı olarak birlikte Biomutant'ı bıraktım biliyorsunuz. O boş konuşmalar beni çok yordu. Mesela Genshin çok daha iyi başladı ona göre. Beni çok daha heyecanlandırarak başladı. Ortamları olsun, renkleri olsun, grafikleri olsun, oyunun akıcılığı olsun, karakterleri olsun gayet güzel gözüküyor. Beni heyecanlandırdı. Sizler ne düşünüyorsunuz? Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorumlarda yazmayı ve bu taraftaki butondan da kanala abone olup bildirimleri aktifleştirmeyi lütfen ihmal etmeyin. Aşağıda da Discord sunucumuzun linki, Instagram hesaplarımızın linki, web sitemizin linki hepsi aşağıda. Onlara da göz atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere sevgiler, sağlıcakla kalın.